Benim meyvelerim var.
Manavcı, manavcı.
Efendim.
Neleriniz var?
Meyveler.
Hmm.
Arabanı getirin.
Kaç lira dolma?
On lira.
Başka neleriniz var?
Patates ve marul, peynir.
Hı. Hı.
Oradan bardak var.
Başka bir şey almayacağım, yeter. Oo. Kaç lira bunlar?
On lira.
on lira. Buyurun. Teşekkür ederim.
Nereden var?
Buyurun. Hı. Buyurun. Ne istemiştiniz?
Çilek, bardak, sebzeler, patates.
Burada dolmamız da var. İster misiniz?
İşte bebeğim sevmiyor. Akşam yedirdim de.
Hmm.
Şimdi sevmiyor. Bundan da sevmem işte. Birden ben de peyniri. Ha bunlardan alıyorum. Bunu çekebilir misiniz?
Bip, bip, bip. Hmm, elli lira.
Evet. Hemen parasını ödeyeceğim. Para yok.
Aa.
Alın. Bir tane.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha.
Yeter bu kadar.
Son. Bay bay.
İyi günler. Güle güle. Yine bekleriz.
Tamam. Evet. Ay saçım çıktı. Nerede? Bir şey var.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne istersiniz?
Ben Toki istiyorum.
Buyurun.
Alabilirsiniz.
Tabii.
Bir yapın.
Dit. Dit.
Bunda
Dit.
kocaman toka aldım bir tane. Bu toka sana göre,
Hmm, onu almayın, şunu alın çocuğunuza göre.
bana göre bu da.
Evet. Ver dit yapalım.
Ben bir biraz istiyorum bunu.
Hmm, tamam.
Almayacağım. Bu da en alı toka. Kim aldı bana bunu?
Ba ablan.
Ne?
Hı.
Ben İva'yım. İva neler almaya geldin de?
Şu tokalarımızı da alabilirsiniz. Onlar da güzel.
İva neler almaya geldin de böyle?
Neler almaya geldin böyle?
Şeyler bana almaya geldim İva. Hani?
Hmm, parasını verecek misin?
Vereceğim. Alın.
Tamam.
Bay bay bakayım.
Güle güle.
Biz burada kalacağız.
Olur.
Hadi bakalım içine. Ne varmış? Seçin.
Hmm, bebeğiniz düşmüş.
Ben koydum içine.
Tamam.
Elim. Sen ben de de toka aldım.
Hmm,
Ondan sonra takalım mı? Hadi bakalım başlayalım. İlk önce tarakla tarayalım. Şu.
güzel yaşa.
Çıkarım. Hanım, şu tokayı takar mısın? Hanım. Ben. Merhaba arkadaşlar. Bugün annem bana karar verdi de. O yüzden ben de büyüküm.
Hı, hı,
Resim yapmayı öğrendim.
hı.
Şu an mor boyuyorum şimdi. Azıcık bomba boyayalım şimdi.
Ama şuraya boyamadım.
Tamam.
Şurayı da hangi renk boyayalım?
Ee, kırmızı.
Hadi bul bakalım.
Kırmızı nerede? İşte. Burada.
O kırmızı değil ki ama.
Ee, kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Saat mi boyuyorsun sen?
Evet, saat burada.
Bun- Bundan mı boyuyorsun?
Saat burada.
Tamam, hadi yap bakalım.
Evet. Daha fazla yaklaştıralım. Burası cam. Burada cam. Burayı rengisini boyamamışlar burayı. Burayı boyamayacağız çünkü.
Tamam. Boyama o zaman, sen de niye boyuyorsun?
Aferin. Şurayı hangi renk boyayacaksın?
Ee, mor boyadım.
Hadi bul bakalım.
Şu an turuncu.
Turuncu mu? Hangi renkti o?
Kırmızı boyadım.
Hı, evet.
Kırmızımızı boyadık. Şimdi turuncu boyayacağız. Turuncu. Güzel kalem nereden? Güzel kalemim işte. İşte güzel kalem. Burada. Bunu işte ablam aldı. İşte ablam her gün bana kalem alıyor. Neresini ben kırmızı boyayacaktım ya? Buraya demiştim. Boyamadım ya burasını. Çatısını. Çatısını boyar mısın?
Hı. Sen resim yapmayı seviyor musun?
Evet. Bakın acısından tam yapamıyorum.
Hı.
Ama ben burasını çizemedim.
Neden?
İşte. Buralarını da çizmiştim.
Ne Minel?
Şemsiye.
Hadi boya bakalım şemsiyeyi. Bak burada da boyamışlar, gördün mü?
Burada boyamışlar. Bunu da ben. Hangisini boyayalım? Ama bu kalem daha farklı. Burayı boyayalım, yağmur yağıyor.
Siyah mı boyuyorsun?
Ben siyah boyayamadım.
Boya bakalım. Aferin sana.
Sen de burayı boya.
Sen boya.
Boyamıyorum ben.
Tamam, ben sen şurayı boya, ben orayı sonra boyarım hadi. Bak boyayabiliyorsun. Aferin sana. Bak. Aferin benim kızıma. Gayet başarılı.
Konuşurken telefonu düşürdün değil mi?
Hmm. <laughs>
Ha, şimdi sen. Sen gel zaman abone olmayı unutmayın. Yani ben resim yapıyorum. Şimdi Kanalıma abone olacaklar.
Hı. Ayakkabıları mı boyuyorsun sen?
Annem ben burasını boyamıyorum da.
Hı, tamam ben boyarım. Aferin sana. Şemsiyeni de boyadı.
An gitti gitti.
Ne diyeceksin şimdi?
Al.
Kapatalım.
Sen, sen şurasını boya.
Şimdi kapatıyoruz. Ne diyorduk?
Ben şurasını boyayayım. Burasını da şurasını boyadım. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.